Kimi zaman duyu verileri ve duyulara yardımcı aletler sağlam olmakta, sonra da fikir verileri yorumladığında teoride hata etmektedir. Özetle her ne kadar İbn Arabi bilginin bu işleyişinin marifetullah alanında faydalı olmadığını delillendirmek bağlamında söylese de, bilginin bu işleyişi duyulardan fikre, oradan da akla giden bu yol fayda vericidir. Çünkü bilginin, irfanın konusu zahir oluştur. 2. Aklın yeri ve mahiyeti. İbn Arabi bizi insan aklının nitelediği sonsuz genişlikle karşı karşıya getirir. Sufilerin birçoğunun aklın darlığından, sınırlılığından ve onun kalbi içsel tecrübeyi sınırladığından şikayet ederken İbn Arabi'nin aklın kendisine gönderilen sonsuz sayıda şeyi almaya muktedir oluşunu tekit ettiğini görürüz. İbn Arabi nezdinde aklın mahiyetinin açıklanması için akıl ve fikir karşılaştıracak ve aklın bilgi aygıtındaki yerini ve ona malumatı göndererek idrak güçleriyle ilişkisini belirleyeceğiz. Akıl ve fikir. İbn Arabi fikrin veya müfekkire gücünün vazifesini duyuların veya dini nasların ulaştırdığı tikel malumatı toplayan ve onlardan da özdeşlik prensibi, arazın kendi başına değil cevherle var olması, bir cismin aynı anda tek mekanda bulunması, iki zıttın tek bir zatta bir araya gelememesi gibi formel mantık kurallarına dayanarak dahili bir çelişkiden arınmış, yetkin bir teori oluşturan güç olarak açıklar. Bu müfekkire gücünü Allah diğer idrak güçleri gibi aklın hizmetine vermiştir. Bu nedenle o, elde ettiği düşünceleri akla gönderir. Akıl da onları kabul eder veya reddeder. O halde İbn Arabi'ye göre akıl ve fikir iki farklı güçtür. Onlardan birincisi ikincisinden üstündür. Fakat maalesef tarih boyunca büyük bir ayrışma ortaya çıktı. Çünkü aklın fikrin düşüncelerini sürekli olarak kabulünün neticesinde filozoflar, alimler ve insanlar akıl ve fikri tek bir şey zannettiler. Hatta bazıları aklın mantıkla kayıt altına alınmış ve nazarileri intaç eden fikirden daha fazla bir şey olmadığını zannettiler. İbn Arabi'nin sunduğu bu mühim tenkit, aklın bağımsızlığına dönmesi ve fikrin kendisi üzerindeki tasallutundan bağımsız olarak vazifesini yerine getirmesi için fikrin akılla bağını çözmeyi hedeflemektedir. Akıl, fikrin tasallutundan kurtulduğu zaman fikirden ya da başka güçlerden gelen malumatı ya da bilgileri almak için sınırsız kabiliyetine tekrar döner. İbn Arabi şöyle diyor: aklın bir sınırı vardır ve akıl, kabil olması bakımından değil de düşünen, müfekkir olması bakımından o sınırda durur.
Müfekkire gücünün akla tasallutunun tenkidinde İbn Arabi'ye tabi olduğumuzda onun müfekkire gücünün özellikle ilahiyat sahasındaki yanlışlıklarının çokluğuna dikkat çektiğini görürüz. İbn Arabi şöyle diyor: İster filozof, ister mutezili, ister eşari, isterse de istidlal taraftarı başka gruplardan olsun, fikir ehlinin ilahiyat sahasındaki hatası doğrusundan çoktur. Filozoflar sadece bu isim nedeniyle, yani felsefe ismiyle kötülenmediler. Onlar metafizik ilminde peygamberlerin getirdikleriyle çelişen hatalardan dolayı kötülendiler. Onlar peygamberliğin aslı ve peygamberlik hakkında kendi delillerinde yanlış fikrin sonuçlarıyla verdikleri hükümlerden dolayı bu hatalara düştüler. O halde İbn Arabi müfekkire gücü kendi kurallarıyla dini naslar hakkında hüküm vermek amacıyla bilgi sahasını görünen zahir oluş açtığı zaman onu eleştirmektedir. İbn Arabi'nin hem Mutezile'yi hem de Eşarileri aralarındaki ihtilaftan dolayı tenkit ettiğini görürüz. Çünkü onun tenkidi bilinenin kendisinde değil, bilgi metoduna ve intaç yoluna yöneliktir. Müfekkire gücünün İbn Arabi'nin onu hangi bakımdan eleştirdiğini aydınlatacak bir etkinliğine örnek verelim. Müfekkire gücü mesela insan iradesi konusunda bir teori oluşturmak için Kur'an'a baktığında insanı mecbur ve muhayyer, hür görmek arasında bir yerdedir. Delilleri topladığı ve insanın cebr altında olduğunu tercih ettiğinde insanın hür olduğuna delalet eden ayetlerin tamamını tevil ettiğini görürüz. Tersini tercih etmişse tersi olur. Bunun sebebi fikri mantığın kurallarının zıtların bir araya gelmesini ve böylece insanın aynı zamanda hem mecbur hem de muhayyer olduğunu kabul etmemesidir. Kalbin şeklini elde etmek için İbn Arabi'nin metinlerini incelediğimizde görürüz ki kalp dörtgen şeklindedir, bir ev biçimindedir. Pürüzsüz aynalardan oluşur ve dört rüknü vardır. Onun her rükün için bir hatır, kalpte beliren anlam, bir çeşit ilham olmak üzere dört hatırı vardır. İlahi hatırlar, meleki hatırlar, nefsi hatırlar ve şeytani hatırlar. Bu dört düşünce kalpte yer alır. Ancak nebiler şeytani düşüncelerden arınmış olduklarından diğer insanlardan farklılaşırlar. İbn Arabi şöyle diyor: Nebinin ancak üç hatırı vardır: İlahi, meleki ve nefsani.
Kalbin doğuşu. Kalp insan fıtratında olmadığı için onun kazanılması gerekmektedir. O Allah'a yöneldiği bir anda doğar. Kalbin Allah'a yönelmesi ise ancak kalp sahibinin aklının ötesinde etkin araçları bulunan ve Allah Teala'ya yöneldiğinde onu bilebilecek bir gücünün var olduğunu bildiği zaman gerçekleşir. İnsan kalp gücünün varlığını bilmezse ve kalbi etkinleştirmek suretiyle onun varlığını delillendirmezse, insan bilmek amacıyla riyazat ve mücahede ile kalbini harekete geçirmeksizin ve etkinleştirmeksizin yaratılır ve ölür. İbn Arabi şöyle diyor: Akıllar orada Allah'a dair başka bir bilgi olduğunu ve bu bilgiye fikirle ulaşılmadığını bilir. Bu nedenle riyazetleri, halvetleri, mücahedeleri, masivayla alakanın kesilmesini, infiradı, mahallin boşaltılması suretiyle Allah'la birlikte oturmayı ve şayet kalp fikirler ve oluşlarla ilgiliyse kalbi fikir kirlerinden arındırmayı kullanır.